Muzo!
Buyur abi.
Gel hele gel. Bu niye burada? Lan bu niye burada? Bunu kim koydu buraya? Lan oğlum bu külüstür külüstür. Müze mi lan burası? Bunu buraya niye çektiniz? Çukurova'da ne kadar külüstür, çarık çürük var onu satıyoruz demeye mi?
Abi ben...
Oğlum bak orada cillop gibi sıfır duruyor. Bu nerede bu külüstür? Baş köşede. Niye lan? Niye?
Abi ben...
Lan abi ben, abi ben başlatma abine. Bana bak. Bu araba buradan gidecek oraya, o sıfır buraya gelecek, anladın mı? Lan susam kadar beyniniz var. Çalıştırın lan. Çalıştırın lan. Çalıştırın azıcık. Hadi.
Vay Abdülkadir kolay gelsin.
Sağ ol Reşat. Ne haber?
İyilik iyilik. Ya senin bu birader kafayı iyice kırdı ha.
Vahap.
Ya kardeştir en nihayetinde. Atsan atılmaz, satsan satılmaz. Ya bilerek de yapmıyor tabii.
Lan oğlum neyi bilerek yapmış, neyi yapmamış, ne diyorsun?
Vahap'ı gördüm çarşıda. Ya deli olduğunu biliyoruz da bu kayışı iyice koparttı. Toplamış millet etrafına. Yok Mehmet Kara Hakan Gümüşoğlu'dur diye bas bas bağırıyor.
Ne?
Milleti güldürdü kendine.
Ne yaptın lan sen? Ne yaptın lan sen Vahap? Geri zekalı Vahap lan. Geri zekalı Vahap. Lan adam Hakan Gümüşoğlu lan. Lan bir hareketiyle 1000 kişiyi ayağa kaldırır lan. Sen ne yaptın lan? Geri zekalı. Geri zekalı. Geri zekalı.
Vahap! Aç lan şu kapıyı! Vahap! İçeride olduğunu biliyorum. Araban dışarıda lan, araban.
Abi bir sen eksiktin. Bir sen eksiktin.
Açamazsın tabii. Başına ne gelecek biliyorsun.
Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Ne yaptın lan sen? Ha? Ne yaptın?
Deli dana! İdam fermanımızı imzaladın. Sen bizim biletimizi kestin lan. Ben sana demedim mi? He? Ben sana demedim mi Hakan'ın elindeyim diye? En ufak bir yanlış da bizi bitirir demedim mi? Niye beni dinlemiyorsun lan? Niye sen laf anlamıyorsun lan? Hakan'ın arkasında kimler var bilmiyorsun. Onun arkası derin oğlum, derin. Ah benim gerizekalı kardeşim. Ah benim ruh hastası danam. Lan oğlum. Çukurova'nın ortasında çarşıda Mehmet Kara aslında Hakan Gümüşoğlu'dur demek ne demek lan? Ne demek? Hakan bunu duymayacak mı? Duyunca ne yapacak? Yanına mı bırakacak? Sana o lafları yedirmeyecek mi oğlum? Seni artık ben bile kurtaramam ha. Seni değil, kendimi bile kurtaramam. Sen bizi bitirdin Vahap. Bizi bitirdin.